Selam arkadaşlar, ben Ersan Juan. Uzun zamandır ortalarda yoktuk ama şimdi daha güçlü bir şekilde geri dönüyoruz. Ekibimize Uğur ve Hakan arkadaşlarımız da katıldı. Sizlere daha iyi hizmet verebilmek, daha güzel videolar sunabilmek, canlı yayınlar yapabilmek için ekibe ihtiyacımız vardı ve biz bu ekibi toparladık. Daha da büyüyebiliriz. Yeni arkadaşlar da katılabilir ekibimize. Güneş Aktüs de yine kanalımızın sesi olarak bizlerle beraber olacak. Şimdiden herkese hayırlı olsun diyorum ve artık başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Güneş Aktüs. Düşünen İnsan kanalının sesiyim. Yeni dönemde Hakan ve Uğur da bizlerle olacak. Yepyeni canlı yayınlar, yepyeni metinlerle sizlerin karşısında olacağız. Sevgiler.
Herkese merhabalar. Ben Light Around the Moon kanalından Deniz Kaya. Düşünen İnsan kanalının yeni yayın döneminde dostlarımız Uğur ve Hakan'a başarılar diliyorum. Yapacakları çalışmalarla gündem belirleyip birçok konuya açıklık getireceklerine hiç şüphem yok. Planladıkları projeler için kendilerine şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun arkadaşlar, sizlere güveniyorum.
Selam millet, ben Doğukan Özkan. Bir videoda daha sizlerle beraberiz demek isterdim fakat bu kanal benim kanalım değil arkadaşlar. Yeni yayın döneminde Uğur Ergün abime ve Old Boy House'dan Hakan abiye hayırlı olsun dileklerimi, başarılar temennilerimi iletiyorum. Ben de bu kanalda olacağım. Herkese iyi seyirler. Yaşasın düz dünya. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Ben Dozi Birkan YouTube kanalından Oğuzhan. Uğur ve Hakan müthiş bir işe imza atmışlar. Kendilerini tebrik ediyorum. Yeni kanallarında başarılar diliyorum. Yine teknik konularda yanınızdayım ve destekçinizim. Hayırlı uğurlu bir de Hakan'lı olsun.
Merhaba sevgili dostlar, ben Y Dünya. Düşünen İnsan kanalında yeni bir dönem başlıyor. Uğur Ergün abimi ve Hakan kardeşimi tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Ersan Juan'dan aldıkları bu bayrağı çok güzel yerlere taşıyacaklarından eminim ve çok güzel de işler çıkaracaklardır. Desteğim onlarla. Görüşürüz arkadaşlar.
Uğur Ergün kardeşim, Hakan Yeşilli kardeşim. Öncelikle hayırlı olsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Düşünen İnsan kanalında gerçek bilime gönül veren arkadaşlar hep birlikteyiz. İnşallah güzel işlere imza atılacak, canlı yayınlar, yeni programlarla orada görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.